Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Günlerdir mobil mmorpg videosu hazırlamıyordum. Yorumlara sürekli mmorpg videosu yap diye yorum yazıyorsunuz. Ama gerçekten yapmak istiyorum. Kayda değer bir oyun yok. Yeni oyun kolay kolay çıkmıyor arkadaşlar. Yani çıksa bile birbirinin kopyası yapımlar oluyor. Özellikle Blade and Soul Revolution haricinde yani gerçekten kayda değer yeni çıkan bir mobil mmorpg yok. Onunla ilgili de zaten yeterince video hazırladım. Bugünse uzun süredir denediğim, arada bir girip oynadığım, ortalama her oyunda 2-3 ay gibi bir süre geçirdiğim mobil mmorpg oyunları sizler için listeledim. Bu listedeki oyunlar benim günümüz 2021'inde oynanabilir olarak gördüğüm oyunlar. Umarım hoşunuza gider. Bu arada videoyu herhangi bir en iyilik sıralaması olmadan hazırladım. Yani başından sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Buna benzer mobil mmorpg videolarının daha sık gelmesi için de yapmanız gereken tek şey bu videoyu beğenmek, abone olmak ve bildirimleri açmak arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
İlk oyunumuz A3 Still Alive. Gerçekten garip bir oyundu. Özellikle Battle Royale moduyla yayınlanması mobil mmorpg oyunları arasında bu oyunu bir tık öne çıkarıyor.
거대한 도끼로 적들을 산산조각으로 분쇄하고 창조받은 힘으로 자신의 방어를 낮추어 더 강력한 공격을 퍼붓는 근접 공격 캐릭터입니다.
Farklı tarzda bir oyun oynamak istiyorsanız direkt size A3 Still Alive oynayın demem. Ama Battle Royale'de arasında çıkartmak istiyorsanız, mmorpg ve RPG oyunları Battle Royale şeklinde oynamayı seviyorsanız A3'e girebilirsiniz.
공격기는 활을 사용하며 전면에 점프를 뺏깁니다.
Oyunun kendine has gerçekten güzel özellikleri var. Özellikle gelişmiş bir yardımcı seçenek sistemi var arkadaşlar.
다양한 도끼 설치에 적들을 가려내고 빠른 사격과 민첩한 몸놀림으로 적들을 처치하는 원거리 공격 캐릭터입니다.
Ama onun haricinde ben oyunun aktif olarak PvP'sini beğenmiyorum. Çünkü PvP'sinde bile oto kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Oyunda gelişmek için yapmanız gereken tek şey ana görevleri yapmak.
마법사는 몸을 사용해 강력한 폭딜을 발휘합니다.
Aktif olarak zindanlara girebiliyorsunuz.
시전 시간이 긴 한방 마법과 충전 횟수로 강해지는 찰스기를 통하여 적들을 한 번에 처리하는 강력한 마법 원거리 공격 캐릭터입니다.
Arkadaşlarınızla da bu zindanları yapabiliyorsunuz. Klan kurabiliyorsunuz ama maalesef aktif olarak ticaret sistemi maalesef yok. Yani birçoğunuz bu oyunun pay to win olup olmadığını da merak edecektir. Yani free bir MMORPG'nin, özellikle mobil MMORPG'lerin pay to win olma olasılığı genelde çok yüksek oluyor.
망치와 방패를 사용하며 높은 방어력을 지녔습니다. 힘을 주는 망치를 사용해 전장의 적들을 파괴하고 두터운 방패로 적의 공격을 막아내는 마법 근접 공격 캐릭터입니다.
Bu oyunda da parayı basan daha güçlü oluyor diyebilirim. Özellikle hem oyun süresi anlamında hem de oyunda daha güçlü olma anlamında bu oyun pay to win diyebilirim. Parayı basarsanız diğer birçok oyuncunun önüne geçebilirsiniz.
법사는 단도를 사용하며 민첩한 움직임을 지녔습니다.
Ama free bir mmorpg arıyorsanız bence bu sizin için önemli olmamalı.
순식간에 벽에게 파고들어 치명적인 연쇄 공격을 쏟아붓고 적들의 공격은 회피성을 사용하는 몸 근접 공격 캐릭터입니다.
3-5 arkadaşınızla beraber girip oynayabileceğiniz güzel bir oyun yani. Battle Royale modunun hatırına koyuyorum bu listeye. Yoksa Bless Mobile'den, Black Desert Mobile'den grafiksel anlamda ve oynanış anlamında çok bir farklılığı yok. Sınıflardan konuşacak olursak biraz sınıf çeşitliliği yerinde. Biraz daha fazla olabilirdi ama sınıfların yetenek çeşitliliği bunlar da güzel. Yetenek animasyonları da güzel.
Grafik ve çevre tasarımlarını da beğeniyorum. Hadi ikinci mobil MMORPG'ye geçelim. İkinci oyunumuz Blade and Soul Revolution. Gerçekten listenin en yeni mobil mmorpg oyunu diyebiliriz. Ama Avrupa sunucusu olarak en yeni. Çünkü oyun Asya sunucusu olarak bayağıdır, hatta bir senedir falan aktif olarak oynanıyor ama maalesef Avrupa'ya yeni geldi. Blade and Soul evrenini seviyorsanız, bilgisayardan Blade and Soul oynadıysanız Blade and Soul Revolution bence çok iyi bir seçenek olabilir sizin için. Çünkü şu anki bilgisayar versiyonunun neredeyse aynısı, yetenekler anlamında aynısı. Sadece fark olarak bu oyun otomatik. Yani Blade and Soul'u otomatik oynamak birazcık problem. Otomatik dediysem yani böyle aklınıza çok muazzam otomatikler gelmesin. Çünkü bu oyunda PvP otomatik oynasanız da belli başlı yetenekleri kendiniz kullanması gerekiyor. Çünkü belli bir combo mantığı var. Bir yetenek 3 tane şekilde kullanılabiliyor. O yüzden otomatik olsa da manuel bir oynanışı da var. O yüzden bu listeye eklemek istedim. Ayrıyetten de Blade and Soul'u sevdiğim için yani onun hatırını da bu listeye koydum. Sınıf çeşitliliği şu anlık iyi ama Asya sunucularında daha fazla sınıf var. Bu oyunda da sınıfların güncelleneceğini düşünüyorum. Yeni bir mobil mmorpg arıyorsanız yoğun Türk oyuncusu olduğu için Blade and Soul Revolution'ı size tavsiye edebilirim. Üçüncü mobil mmorpg oyunumuz Rebirth M. Arkadaşlar, Rebirth M gerçekten old school grafiklere sahip, manuel oynamaya en yakın olan mobil mmorpg diyebilirim. Bu arada oyunun Steam versiyonunda var. Steam'de çapraz platform olarak oynanan Google Play versiyonunda var ama Rebirth M sadece mobilden oynanabiliyor. Grafikleri en yükseğe alırsanız biraz daha katlanabilir oluyor. Ama listedeki diğer mobil mmorpg oyunlara göre grafiğinin biraz daha kötü olduğunu söyleyebilirim. Oyunda en çok şikayetçi olduğum durum, bu şikayetçi olunması gereken bir durum mu bilmiyorum ama özellikle uzun süren koşma ve yürüme mesafeleri, herhangi bir şekilde ışınlanma olmadığı için, ışınlanmak için belli bir satın alma yapmanız gerektiği için mesafeler gerçekten bazen uzun gelebiliyor. Bir de çok fazla slot öldürmenizi istiyor. 40 tane, 50 tane, 60 tane slot öldürün diyor. Oyunda bu arada yanlış hatırlamıyorsam 800 level sınır var. Oyunda çok seri level atlıyorsunuz. Bu yüzden nasıl level atladığınızı anlamıyorsunuz bile. PvP'si zevkli, arena PvP'si var, açık dünya PvP'si var ama aktif olarak ticaret sistemi yok. Bu oyunda yine diğer bu listedeki olan tüm mobil mmorpg oyunlar gibi pay to win arkadaşlar. Parayı verirseniz çok daha hızlı gelişirsiniz. Bu sefer pay to win konusunda az çok diye bir değerlendirmede bulunmayacağım. Çünkü bu bile yorumlarda çok fazla tartışılıyor. Pay to win deyip geçeceğim. Muazzam pay to win oyunlar olursa sadece onları belirteceğim arkadaşlar. Hadi şimdi dördüncü oyunumuza geçelim.
Dördüncü oyunumuz Eternal Sword M. Eternal Sword M oynamak istiyorsanız izometrik kamera açısından oynamaya alışmanız lazım. Ve gerçekçi grafikleri seviyorsanız Eternal Sword M size göre olmayabilir. Çünkü oyun tasarım olarak kartun ve renkli grafiklerden oluşuyor. Oyunun en sevdiğim yönü sınıf ve alt sınıf çeşitliliğinin yeterli olması ama en sevmediğim yönlerinden biri ise oyunda çok büyük title'lar var. Böyle karakterinizin isminizin üzerinde çok fazla title oluyor ve kalabalık bir PvP ortamına girdiğinizde yemin ediyorum title'lardan bazen kahramanları, karakterleri görmüyorsunuz bile ama PvP'si zevkli. Neden zevkli? Çünkü manuel oynamanız gerekiyor. Yetenekleri düzgün atmanız lazım. Yani oto oyuncuysanız, manuel PvP yapmayı sevmiyorsanız bu oyun size göre olmayabilir. Görevler tamamen otomatik ilerliyor. Benzeri birçok oyun var ama Eternal Sword M gerçekten onlardan sıyrılmayı bilen bir oyun. 2021 yılında bence çok net bir şekilde oynanır. Tavsiye ederim. Beşinci oyunumuz Bless Mobile. Kore'de uzun zamandır oynanan bir mobil mmorpg yeni bir şekilde Avrupa serverına geldi. Geçtiğimiz aylarda yanlış hatırlamıyorsam 2020'nin sonlarına doğru çıkan bir oyundu ve özellikle ben bu oyunu Black Desert Mobile'e çok benzetmiştim. Tasarımsal olarak çok benzettim. Hatta bazı konularda BDO'dan daha iyi geldiğini söyleyebilirim. Bu arada BDO değil BDM, yanlış söyledim. Bilgisayardaki Black Desert Online'la alakası yok. Ama mobildeki Black Desert Mobile'den bence bir tık grafiksel anlamda daha iyi gibi. Ama oynanış olarak Black Desert Mobile'in yanına bile yaklaşamaz. Özellikle uzun süre bu oyunu oynayınca gerçekten biraz fazla pay to win olduğuna karar verdim. Bildiğiniz parayla çok daha güçlü zırhlar satın alabiliyorsunuz. Neden pay to win olduğuna karar verdim derseniz oyunda belli bir level'dan sonra tıkanıyorsunuz. Gerçekten ana görevdeki slotları bile kesemiyorsunuz. Eğer marketten üstün zırhlar satın alırsanız daha hızlı bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Oyunun en başta bu kadar pay to win olması benim biraz canımı sıktı. İlk oynadığımda beğenmiştim ama onu söyleyeyim. Grafiğinden ve Black Desert Mobile'den sıkılanlar için oynanabilir olarak nitelendirdiğim bir oyun. Siz de görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada merak edenler olacaktır. Bu oyunda da aktif olarak bir pazar sistemi maalesef yok arkadaşlar. Altıncı oyunumuz Black Desert Mobile. Artık mobil mmorpg listelerine koymaktan sıkıldığım bir oyun ama maalesef şu an için oynanabilir en iyi mobil mmorpg oyunlardan biri. Gerek içerik anlamında gerek zorluk anlamında birçok kişinin tercih ettiği bir yapım. Oyunda hala Türkçe dil seçeneği yok. Ben artık Türkçe gelir diye düşünüyordum ama gelmedi yani, umutluydum nedense. Kimse umutlu değildi ama ben biraz umutluydum. Oyun hala İngilizce ama oyunda canımı sıkan bir nokta var arkadaşlar. Bu oyunun grafiklerini gerçekten anlamıyorum. Güzel mi kötü mü karar veremiyorum. Çok fazla blur giriyor, çok fazla rezolüsyon düşüyor. Ortamdan ortama bulanıklaşıyor. Yani anlam veremiyorum. iPhone'dan oynayanlar da aynı sıkıntıyı yaşıyor. Android'den oynayanlar da aynı sıkıntıyı yaşıyor. Özellikle düşük sistem özelliklerine sahip bir telefonunuz varsa bu oyun size göre olmayabilir. Çünkü amiral gemilerinde Daha akıcı bir şekilde oynanabiliyor. Bu arada sınıf çeşitliliği, yetenek animasyonları bakımından bu oyun şu an mobilde tek diyebilirim. Mutlaka iyi bir mmorpg oyunu oynamak istiyorsanız mobilde Black Desert Mobile'i deneyebilirsiniz arkadaşlar. 7. oyunumuz Aliens vs Empire, kısa adıyla AX arkadaşlar. Gerçekten oynayabileceğiniz en zor mobil mmorpg oyunlarından biri. Oyunda sınıf çeşitliliği var, bir sıkıntı yok. Alt sınıf çeşitliliği de var. Ama alt sınıfta bu Awakening dediğimiz olayı açabilmeniz için gerçekten baya bir emek vermeniz gerekiyor. Neredeyse 30 gün oynadıktan sonra bu Awakening'lere ulaşabiliyorsunuz. Onun haricinde oyunun grafikleri, yetenek animasyonları oldukça güzel. Ben PvP'sini de çok seviyorum ama şöyle bir sıkıntı var benim beğenmediğim nokta. Oyunda hareket halinde oynayamıyoruz. Bu da oyunu biraz monoton hale sokuyor. Yani karşılıklı karakterler birbirlerine yetenek atıyor. Sağa sola kaçamıyor, ondan uzaklaşamıyor. Bu durum benim birazcık canımı sıkıyor. Ama onun haricinde kısmen açık dünya oynanışı olmasından dolayı ve 3D free kameraya sahip olmasından dolayı hala oynanabilir bir oyun olarak bana geliyor. Size farklı durabilir arkadaşlar. Ama benim görüşlerim bu şekilde. Bu oyunda da açık ticaret sistemi maalesef yok. Ve tabii ki de pay to win. 8. oyunumuz diğer mobil mmorpg oyunlara göre, özellikle bu listedeki oyunlara göre yine yeni sayılabilecek bir oyun. Avrupa ile global server'ı eş zamanlı olarak açıldı. Beta sürecinde de oynadım, açık beta'da da oynadım, tam sürümde de oynadım. Ama oyun özellikle TOW'a çok benziyor arkadaşlar. Çiftlik sistemi olsun, savaş sistemi olsun, bazı yetenek animasyonları olsun aşırı şekilde benziyor. Eğer TOW'dan sıkıldıysanız Stella Arcana oynayabilirsiniz. Yalnız TOW Türkçe, Stella Arcana İngilizce. Ama olsun yani, yeni şeyler arayanlar için dil seçeneği bence esas olmamalı. Oynanıştan aldığınız zevke bakmalısınız. Oyunda açık ticaret sistemi yok arkadaşlar. Ama ve lakin PvE'si zevkli. Özellikle boss savaşları güzel zamanınızı alıyor. Oyunda zaman öldürebiliyorsunuz ama maalesef otomatik bir şekilde ilerlemek özellikle PvE modunda çok önemli. Manuel oynamak biraz canınızı sıkabilir. PvP'ye bakacak olursak PvP'yi manuel oynamanız gerekiyor. Çünkü çok fazla kişi birden size saldırınca kaçmanız çok önemli. Auto oynarken de kaçmak çok mantıklı değil. O yüzden manuel bir şekilde yetenek kullanmanız çok daha iyi olur. Bu oyunda yeni olduğu için aslında öneriyorum ve genel kullanıcı kitlesi bu oyunu beğendi. Yani o yüzden oynanabilir olarak değerlendiriyorum. Listemizin 9. oyunu Tales of Wind arkadaşlar. Tales of Wind tamamen Türkçe olmasından dolayı bile bu listeye girebilecek bir oyun. Özellikle hareketli oynanış tarzından dolayı benim de uzun bir süre oynadığım oyun oldu. Ama oyun gerçekten günlük olarak zamanımı çok fazla aldığı için devam edemedim. Maalesef mobil mmorpg oyunlarında, normal mmorpg oyunlarında böyle bir sıkıntısı var. Günlük çok fazla zaman ayırmanız gerekiyor. Yoksa diğer oyuncuların çok fazla gerisinde kalabiliyorsunuz. Zaten Battle Royale ve mobil FPS türlerinin bu kadar fazla yaygınlaşmasının en büyük sebebi de bu. Çok daha kısa sürede çok daha fazla eğlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Tales of Wind'e bakacak olursak içerisinde çiftlik sistemi var ama açık dünya sistemi yok, ticaret sistemi de yok ve oldukça fazlasıyla pay to win. Özellikle çok fazla reklam yaptılar. Şu anda sabit bir oyuncu kitlesi var. Sürekli olarak server açtıklarından dolayı da serverlar çok çabuk boşalıyor. Benim böyle bir oyunum olsa gerçekten ben çok farklı bir politika izlerdim. Yani daha fazla yorum yapmak istemiyorum. Eğer tamamen Türkçe bir mobil mmorpg oyunu arıyorsanız Tales of Wind size göre olabilir. 10. ve listemizin son oyunu Perfect World Mobile. Perfect World Mobile benim çok sevdiğim bir mobil mmorpg oyunu. Özellikle full ayarlarda grafikleri çok iyi, 60 FPS çok akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz ve hala sınıf çeşitliliği bakımından geliştirilen bir oyun. Normal sınıflardan sıkıldıysanız farklı sınıflar, farklı ırklar oynamak istiyorsanız en iyi seçeneklerden biri ve oyun sürekli olarak güncel tutuluyor. Pay to win oranı da diğer mobil mmorpg oyunlara göre biraz daha düşük diyebilirim ama yine de pay to win. Trade sistemi müzayede sisteminden oluşuyor. Yine bu oyunda da açık bir ticaret sistemi yok. PvE'sinde raidler, boss savaşları, zindanlar hepsi mevcut ve takım olarak oynamak esas arkadaşlar oyunda. PvP olarak da çok zevkli. Açık dünya PvP'si, arena PvP'si, klan savaşları, bunların hepsini oyunda yapabiliyorsunuz. Fantastik bir dünyası olduğu için ve hareketli olarak oynandığı için bence hala 2021 yılında oynanabilir oyun. Özellikle bu listedeki en çok tavsiye ettiğim oyunlardan biri Perfect World Mobile. Ve videonun sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Özellikle buraya kadar hiç sarmadan izleyenlere ayrı bir teşekkür etmek istiyorum. Eğer sonuna kadar hiç sarmadan izleyen varsa lütfen yorumlara kalp bırakarak yazsın. Ben de onların yorumlarına kalp bırakacağım arkadaşlar. Buna benzer mobil mmorpg listelerinin daha sık gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda beni desteklemiş de olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.